Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde nüfus piramitlerini işleyeceğiz. Bunu küçük bir uygulamayla anlatırsak daha yararlı olacağını düşündüm. dört tane nüfus piramidi var. Öncelikle nüfus piramidi ne anlama gelir? Kısaca onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu her çubuk ne kadar nüfusun, mesela birinci çubuk sıfır ile dört yaş arasını gösteriyor. Sonra beş dokuz, sonra on on dört. Her dört yaş arayla yukarıya doğru çıkıyor. Ee, örneğin şu en alttaki sağ alt köşedekine baktığımız zaman e, burada sıfır ile dört yaş arası, yani şu en alttaki çubukta iki milyon civarında bir bebek var. iki milyonda yaklaşık erkek bebek var. Burası kadın, burası erkek. Toplam dört milyon tane bebek var. Bir de şurada yetmiş seksen yaş üzeri var. seksen seksen dört yaş arası. Buna baktığımız zaman altı yüz bin bir tarafta, altı yüz bin bir tarafta, bir milyon iki yüz bin de seksen yaş civarında nüfus var. Yani kısacası biz bu her çubuğu toplayarak, çubukları toplayarak bu nüfus piramidinden ülkenin yaş hakkında bilgi edinebiliriz. Nüfus piramidine bakarak mesela şu alt dar, bak şu yukarıdaki sol üst köşedeki geniş. Buradan bu ülkenin e, özellikle daha çok nüfus artışının olduğunu, doğurganın fazla olduğunu görebiliriz. Doğurganlığın fazla olduğunu görmek demek, o ülkenin gelişmemiş olduğunu da anlamak demektir. Yani kısacası nüfus piramitleri hakkında bir ülkenin gelişip gelişmediğini de anlayabiliyoruz. Nüfus piramitlerinden ne anlarız ne anlamaz, anlamayız gibi sorular gelebiliyor. Bakın şu kesin olarak söylüyorum. Bir nüfus piramidine bakarak ülkede kilometre kareye düşen insan sayısını, yani nüfus yoğunluğunu anlayamayız. Çünkü yüz ölçümünü bilmiyoruz. Nüfus yoğunluğu ne demek? Nüfusun yüz ölçümüne, bir ülkenin yüz ölçümüne bölümüyle ortaya çıkar. Mesela Türkiye'de bu yüz yedi kişi ise Rusya'da sekiz kişi, Hollanda'da üç yüz elli kişi. Yani bu ülkenin büyüklüğüne göre değişen bir orandır. Bir örnek verecek olursam Güneydoğu Anadolu'da beş milyon insan yaşar Türkiye'de. Doğu Anadolu'da da beş milyon insan yaşar. Ama Doğu Anadolu'da nüfus daha seyrek durur. Çünkü daha büyük olduğu için yoğunluk azdır. Bunun gibi. Evet, şimdi arkadaşlar bunları inceleyeceğiz. Birinci sol üst köşeden başlayalım. Birinci nüfus piramidine bakalım.
Orada şu kenarların içe çökük olduğunu görüyorsunuz. Kenarlar içe çökük. Taban çok geniş bir e, grafik var burada. E, buna kenarları içe çökük nüfus piramidi de diyebiliriz. Doğum ve ölüm, ölüm oranlarının fazla. Şimdi doğum oranı fazla olduğunu zaten altta sıfır ile dört yaş çocuğun yani e, bebeğin ne kadar fazla olduğunu, ondan sonrakilerin de fazla olduğunu görebiliyoruz. Oradan anlayabildik. E, bu daha çok az gelişmiş ülkelere ait bir nüfus piramididir. Piramidin alt kısmında geniş olması gerçekleşen doğumlar sonucu çocuk sayısının fazla olmasından kaynaklanmaktadır. Şimdi piramidin üst kısmının dar olması ise ortalama yaşam süresinin az olmasına bağlı olarak yaşlı nüfusun azlığından kaynaklanmaktadır. Şimdi doğum ve ölüm oranları dengeli bir seyir izlediği için nüfus artış hızı çok yüksek değildir. Yani sanayi devrimi öncesinde birçok ülke bu şekildeydi. Örneğin şu andaki gelişmiş ülkeler aslında yüz elli iki yüz yıl önce aslında böyle bir grafiğe sahipti. Mesela günümüzde hiç adını duymadığımız gelişmemiş ülkeler var. Mesela örnek vereyim. Angola duydunuz mu? Burundi, Benin gibi ülkelerde görülür. Neden bu örnekleri verdim? Çünkü onuncu sınıf müfredatında bu grafiğin altında bu örnekler yazıyor arkadaşlar. E, tabii biz bunun düzgün bir üçgen olduğunu düşünebiliriz. Şu içe çökükler olmadığı zaman. E, böyle bir ülke olduğu zaman da buna düzgün üçgen e, biçimli piramit diyeceğiz. Doğum oranlarının yine yüksek olmasına karşılık ölüm oranlarının biraz azalmaya başladığı ülkelere ait nüfus piramididir. Şimdi doğum oranları yüksek olduğu için piramidin alt kısmı geniştir. Sağlık koşullarının düzelmeye başlamasıyla ölüm oranı azalmıştır. Buna bağlı olarak ortaya çıkan piramit ikizkenar üçgene benzemekte. Şimdi bu özelliğiyle sahip bu özelliğe sahip olan ülkelerde hızlı bir nüfus artışı görülmektedir. Mesela Bolivya, Filipinler, Hindistan gibi yeni gelişmekte olan ülkelerin nüfus piramidi bu şekildedir. Evet, şimdi arkadaşlar burada kısaca net olarak bilmemiz gereken şey, yani yukarıdaki şu üst kısım gelişmemiş ülkeler olduğunu bilelim arkadaşlar. Yani gelişmemiş bir ülke üçgen veya içe çökük üçgen şeklinde olabilir. Şimdi hemen alttakine geldiğimiz zaman bakın alt kısmı es kısmı eskisine göre biraz ne olmuş?
Daralmış değil mi? Yani doğurganlık on on beş yıl önceden şöyle bir yavaş yavaş aşağı indiğini görüyoruz. Şurada bir aşağı doğru kesit var. Buna da asimetrik nüfus piramidi deriz. Doğum oranlarında ciddi bir düşüşün görüldüğü ülkelere ait nüfus piramididir bu. Piramidin taban kısmına bakıldığında doğum oranda hızla düştüğünü ve nüfus artış hızının azaldığı görülüyor. Yani nüfus eskiden yüz, yüz elli, iki yüz diye artarken şimdi yetmiş, altmış, kırk böyle aşağı doğru inmeye başlamış. Bu durum ülkelerin gelişmişlik seviyesinin yükselmeye başladığını gösteriyor. Bakın bu ülkelerin gelişmişlik seviyesi yükseliyor. Yani gelişmiş değil ama gelişmekte olan ülkeler diyebiliriz. Bangladeş, Çin ve Brezilya gibi ülkeler nüfus piramidi de buna benzer. Evet, şimdi geldik şu iki piramit arkadaşlar. Bu iki piramit birbirine çok yakın zaten. İkisini birlikte anlatacağım. Şimdi bu nüfus piramidine arı kovanı nüfus piramidi deniyor. Daha çok arı kovanına benzediği için. Dikkat edin. Özellikle şu alttakine bakın. Uzun yıllar boyunca nüfus hep aynı oranda artmış. Yani hiç artış yok. Yani gelişmişlik seviyesi yüksek. Çünkü nüfus artış hızı az olan ülkeler gelişmiştir. Neden gelişmiştir? Bu ülkeler yeni gelen nüfusa yatırım yapmazlar. Okul açmazlar, hastane açmazlar. yüz elli yıl boyunca aynı okulda çocuklar okuyup duruyor yani. Ülke ekstradan bir harcama yapmıyor. Ama şu ülkelerde öyle mi? Nüfus artış hızı fazla olduğu için ülke sürekli yatırım yapıyor, okul açıyor, hastane açıyor. Çünkü nüfus çok fazla geldiği için onların ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Bu yüzden o ülkeler çok fazla nüfusa baktığı için kalkınamıyorlar. Şöyle düşünelim. Ben dört bin lira maaş alıyorum diyelim arkadaşlar. dört bin lira. Benim on tane çocuğum olsa onların beslenmesiyle, yiyeceğiyle, içeceğiyle uğraşırken ben ne araba alabilirim ne ev alabilirim. Yani kalkınamam, gelişemem. Ama benim iki çocuğum olsa ne yaparım? O çocukların ihtiyaçlarını karşıladığım gibi para da biriktirebilirim. İşte ülkeler de böyledir. Yani nüfus artış hızı az olduğu zaman ülkeler o parayı, çocuklara harcadığı parayı başka yere aktarabilirler. Biz nüfusa yapılan yatırıma demografik yatırım deriz. Demografik yatırım. Demografik yatırım, unutmayın, önemli bir kelimedir. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar, şunu tekrar yukarıdaki de benziyor zaten, şunu açıklamaya. Evet, doğum ve ölüm oranlarının düşük olduğu gelişmiş ülkelere ait bir nüfus piramidi bu. Şimdi düşük doğum oranları nedeniyle taban dar gördüğünüz gibi. E, piramide göre yani bu piramitteki ülkeler daha çok böyle gelişmiş ülkeler. Almanya, İngiltere, İtalya, İsveç gibi ülkeler e, bu piramide e, göre yani o piramidin ülkeleri diyebiliriz. Bu ülkeler e, gelişmiş olduğunu da zaten söyledik. Evet, yukarıdaki de aynı. Yukarıdakini şöyle biraz inceleyelim bakın. Şimdi bu ülkenin ortasına kadar geniş görüyor musun? Şu ortaya biz ne deriz biliyor musunuz arkadaşlar şu kısma? Oraya biz yetişkin nüfus deriz. Yetişkin veya ergen pardon çalışan nüfus, aktif nüfus deriz. Şu on dört yaşa kadar olan şu nüfusa ise biz bağımlı nüfus veya genç nüfus, çocuk nüfusu deriz. Yukarıdaki altmış beş yaş üzerine de bağımlı nüfus veya yaşlı nüfus deriz. Yani kısacası sıfır ile on dört yaş arasıyla altmış beş yaş üstü insanlar bağımlı nüfusa girer. altmış beş yaş üstüne yaşlı, on beş yaş altına da genç nüfus diyoruz. Dikkatinizi bir yere yönlendirmek istiyorum. Şu ikisine baktığınız zaman yaşlı nüfusun ne kadar az olduğunu görüyorsunuz şurada. Burada ne kadar fazla. Yani gelişmiş ülkelerin en büyük özelliği yaşlı nüfusun fazla olması. Unutmayın. Gelişmiş ülkelerin en büyük özelliği yaşlı nüfus fazladır. Bakın gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfus fazla, bir de ortanca yaşta fazladır. Çocuk nüfusu ise toplam nüfus içerisinde bakın az, diğerlerine göre az. Ama burada öyle mi? Burada taban çok geniş. Yani gelişmemiş ülkelerde, gelişmemiş ülkelerde çocuk fazla, gelişmişlerde az. Unutmayalım. Ben bu ülke hakkında birçok şey söyleyebilirim kafadan. Bakın böyle bir nüfus piramidi gördüm ya. Ben bu ülkenin gelişmiş olduğunu anladım ya. Şunu diyebilirim. Bir, ülkede kentte oturan nüfus fazladır. Çünkü gelişmiş ülkelerde kentte oturan fazladır. İki, tarımda çalışan azdır. Çünkü tarım hep modern teknikler, makineler yapar. İnsanlar az çalışır. Üç, hizmet sektöründe yani sigorta, bankacılık, eğitim, sağlık, ticaret, turizm gibi hizmet sektörü dediğimiz şeyde nüfus fazladır. Bu ülkeler gelişmiş olduğu için sanayi ürünleri satar dışarıya. Dışarıdan da ham madde alır, onu işler tekrar satmak için. Bu ülkelerde okuryazarlık oranı fazladır. Neden? Çünkü gelişmiş. Ortalama yaşam uzundur. seksen ve seksen beşin üzeridir. Bunlarda böyle değil. Bunlarda ortalama yaş kırk beş elli civarı. Bakın yaş ortalaması da yüksek. Yani eğitim seviyesi, sağlık seviyesi, sosyal yaşam, kişi başına düşen gelir hepsi fazladır. Arkadaşlar şimdi ülkeler hakkında kısaca bilgi edindik. Son olarak şunu anlatmak istiyorum. Sizi de çok fazla vaktinizi almayacağım. Birkaç tane soruyla bu etkinliği bitirmek istiyorum. Soruyorum şimdi birinci sorumuzu. Kaç numara ile gösterilen piramit doğum oranının son yıllarda giderek azaldığını gösteren bir grafiktir? Hangisi, hangi piramit o şekilde? Hiç doğum oranının azaldığı hangisinde var? Bunda artmış. Bunda zaten sabit. Bunda da sabit. Ama son yıllarda azalan şu bak. Aşağı doğru bir iniş var. Son yıllarda azalan bu.
Yukarıdaki piramitlerde verilen değerleri, evet, değerleri yansıtan ülkelere günümüzden örnek verelim. Mesela şunların hepsi gelişmiş ülkeler. Avrupa ülkeleri, A B D, Kanada, Rusya gibi ülkeler. Mesela bunlar da gelişmekte olan ülkeler. Brezilya, Arjantin, Türkiye'de buna benziyor biraz. Bu ülkelerde bayağı geri kalmış ülkeler arkadaşlar. Mesela Nijerya, İran. Ondan sonra e, biraz önce söylediğim ismini çok duymadığımız ülkeler vardı. Hangisiydi onlar? Şöyle bir düşünürsek hemen bulabiliriz. B ile başlıyordu, A ile başlıyordu. Angola, Burundi, Benin gibi ülkeler. Evet, şimdi diğer bir soru. Kaç numara ile gösterilen piramit diğerlerine göre daha az gelişmiş bir ülkeye aittir? Tabii ki şu, çünkü taban çok geniş. Verilen piramitlere sahip olan ülkelerin az gelişmişten çok gelişmişe doğru sıralayın. Arkadaşlar bu en az gelişmiş. Bu sonra biraz daha gelişmekte olan ülke. Diğerleri de gelişmiş ülkelere örnek verebiliriz. Evet, bugün kısa bir sürede nüfus piramitleri hakkında kısaca bilgi vermiş oldum. Küçük bir etkinlikle inşallah faydalı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.